Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandır beklediğim kulaklığım geldi. Arkadaşlar ben bir süredir para biriktiriyordum ve e, bu kulaklığı yani ne alsam diye düşünüyordum. Ve bu kulaklık aklıma geldi açıkçası ve neden iki kere V dedim. Her neyse e, bu kulaklık da indirime girmişti. O yüzden ben de bu kulaklığı almak istedim. Zaten benim dayım da almıştı bunu. Gayet de memnun kalmıştı. Ben de bu yüzden bu kulaklığı kendime de almak istedim. Zaten çok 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 uzun zamandır kulaklık istiyordum. Özellikle de Bluetooth'da istiyordum. Çünkü benim telefonumun şurası çok iyi çalışmıyor. Yani sesi biraz gıcırtılı veriyor. O yüzden de Bluetooth'lu daha iyi olacağını düşünmüştüm. Bu yüzden de Bluetooth'lu bir kulaklık almaya karar verdim. Bugün de sizinle bu Bluetooth'lu kulaklığı açacağız. Hadi o zaman açalım. Bu arada fiyatı hakkında pek bir bilgim yok. Yani tam olarak bir bilgim yok. üç yüz küsür liradan e, iki yüz altmış beş ila e, iki yüz yetmiş arasında değişen bir fiyatı vardı. Yani çok emin değilim. O yüzden size tam olarak bir bilgi vermek istemiyorum. Yanlış bir bilgi olursa açtım. Direkt zaten şöyle bir görüntü çıktı ortaya. Çekiyorum. Her şey çıkmış kutudan. Altında zaten gereksiz denilebilecek, sayılabilecek şeyler var. Burada işte e, nasıl diyeyim, e, kullanım kılavuzu, garanti belgesi vesaire var. Bizim için önemli olan kısım burası. Burada isterseniz bu kulaklığı böyle Bluetooth'lu değil de normal bildiğimiz kablolu kulaklık olarak da kullanabilirsiniz. O yüzden bir fiş kablo. Burada da e, yüzüm düştü. Burada da bir tane arkadaşlar şarj kablosu ve asıl kısım kulaklığımız. Açıyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda açıyorum. Çıkarttım. Evet. Telefonumu da buraya getirdim çünkü telefonum üzerinden deneyeceğim. İçerisinde right ve left anlamına gelen L ve L, L ve R harfleri var. Şuralarında şey var. Aa, şurasında bir leke gibi bir şey var. Ama geçmiyor bu. Her neyse çok da önemli değil. Gerçekten çok yumuşak ve kulağı o kadar güzel kavruyor ki.
Gördüğünüz gibi kulakta hiçbir e, böyle şey bırakmıyor. E, hasar yok. Yanlış söyledim. Kulakta hiçbir böyle boş yer bırakmıyor ve kulağınızı tamamen kavradığı için de dışarıdan ses gelmesini e, minimum seviyeye indiriyor. Bu yüzden çok güzel. Bunun açılımını da hemen göstereceğim. Öncelikle telefonunuzdan Bluetooth özelliğini açmanız gerekli. Benim zaten Bluetooth'um açıktı. Ee, en son oyun oynuyordum. Benim zaten telefonumda Bluetooth özelliğim açıktı. Bu nedenle ben sadece buradan girip Bluetooth'tan kulaklığımızdaki şu bölümde böyle gördüğünüz gibi şurada şarj etmek için bir bölümü. Burada açmak için bir tuşu var. Net belli olmuyor ama bastığınız zaman şuradaki ışık yanıyor. Ve bir ses geliyor. Şu an duydunuz mu bilmiyorum ama şurada ses açıp kapatma şeyleri ve burada da Bluetooth. Bluetooth'u açma tuşu var. Evet, şu an buna bağlandı zaten otomatik olarak. Evet. Şimdi rastgele bir tane müzik açıp dinleyeceğim. Şu an kulaklığın içinden duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben birazdan muhtemelen hiçbir ses duymayacağım. Taktım. Ve size bir özelliğini daha göstermek istiyorum. Şurası o kadar yumuşak ki hem e, çok soft hem de çok yumuşak ve kafamızı kesinlikle acıtmıyor. Bu nedenle de çok güzel. Ben şuradaki etiketlerini çıkartsam mı çıkartmasam mı bilmiyorum. Neyse geri takayım da şimdilik. Zaten kendiliğinden çıkacak. Neyse çıkartıyorum ben. Şöyle kenarları da şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi zaten bir şey açılmış. Ee, şimdi buradan rastgele şarkılar yazıp bir tane şarkı açacağım. Şu an hangi şarkıyı açacağım bilmiyorum. Açtım rastgele bir şeyler. Daha başlamadı. <laughs> Ve sesi full açtığımızda hiçbir şey duymuyorsunuz. Kesinlikle hiçbir şey duymuyorsunuz.
Hatta ben son ses açacağım şimdi. Biraz kulaklarımı acıtıyor. Şu an bağırıyorsam çok özür dilerim. Çünkü kendi sesimi duyamıyorum. Evet, gayet güzel duyuluyor arkadaşlar. Yani bence çok iyi. Yani sesi o kadar iyi veriyor ki dışarıdaki sesleri duymamız neredeyse imkansız derecede şey oluyor. Çok fazla bağırması gerekiyor. Ancak kapatmak kapatmak birazcık zorladı beni. Hani biraz böyle uzunca basmanız lazım. Ve ben kapatma tuşuna bastığımda telefonumda otomatik olarak Siri açılıyor. Ne alaka anlayamıyorum. Şu an Siri yazdı ya dediklerim. Kapanmadı hala. Evet, şu an gördüğünüz gibi burada kırmızı ışık yanıyor ve ardından kapanıyor. Daha sonra kapatıp e, kutusuna koyabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar kendime bir to-do list almıştım. Ama ne oldu? Koptu. Bundan bir sayfa koptu bu, burasından ama şöyle göstereyim. Şurası böyle komple koptu. Sadece küçücük bir yeri kaldı. Bundan da bir sayfası böyle koptu. Haftalık. Mesela ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Burada haftalık ne yapacaksam her gün ne yaptığım şeyleri yazmayı düşünüyorum. Buraya da mesela böyle kısa notlar almayı, dersle alakalı kısa notlar almayı. Mesela bir gün, bir hafta Türkçe ile alakalı, bir hafta matematikle alakalı. Mesela o şekilde notlar almayı düşünüyorum. Ama bunları yapıştır, bunu yapıştıracağım muhtemelen ya da böyle kullanacağım. Zaten masanın üzerinde bir şey ol, olacağını sanmıyorum. Evet arkadaşlar, benim videom bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.